Bilmiş gibi.
Saat kaç?
Altı otuz.
altı otuz dokuz. Ve biz Ankara sokaklarındayız. Bomboş.
O cadde güzelmiş.
Allah'ım ölmeden geçeyim. Saat yedi buçuk. Ay niye kendime bakıyorsam. Ankara'da kar yağıyor. Ben zannettim ki ilk başta ağaçlardan çiçek tohumları oluyor ya, onlardan dökülüyor. İnanmamıştım başta kar yağıyor dedi. Baktım cidden kar yağıyor. Aynısı. Ama yalan yok yani, ben daha büyük bekliyordum.
Burayı mı?
Hmm.
Bence normal.
Yani bir trene göre normal de ne bileyim videolarda falan daha büyük duruyordu.
O dört kişilik tren yüzden.
Aa, o da olabilir. Ama güzel. Çok yorgun. Tarih on altı Mart iki bin yirmi. Trenin kalkmasıyla yolculuğumuz başlıyor. Başlıyor başlaması da nasıl bitiyor hemen onu anlatayım. İşte biz on altı Mart iki bin yirmi tarihinde bir tane tren bileti aldık. Bir gün sonra da promosyon bir tane uçak bileti bulduk ve onu aldık. Sonra on altı Mart'tan iki gün önce Türkiye'de koronavirüsü patlak verince her şeyin seyri değişti. Acaba gitsek mi, gitmesek mi, önlem alıp mı gitsek falan böyle içimizi kurt düşüre düşüre neyse dedik biz hazırlığımızı yapalım, duruma göre ayarlarız. İşte her şeyi ayarladık, kolonyalar, ıslak mendiller, sandviçler, içecekler, ça-, içecekler, çay vesaire doldurduk çantalara. Bizim yola çıktığımız günlerde de böyle yeni yeni vakalar ortaya çıkıyordu. Neyse dedik, trende güzel vakit geçiriyoruz, müzik açıyoruz, yemek yiyoruz, film izliyoruz. Böyle böyle bir süre zaman geçti. Geçti ama benim için bir kasvet doldurdu. O, o da küçük, alan kısıtlı, e, sürekli gir çık da olmuyor. Kendimi rahatlatmanın yollarını falan arıyorum derken telefonlarımızda bir haber uygulaması indirmiştik daha önceden. Bu haber uygulamasından bir mesaj geldi. İşte Kültür Bakanlığı'nın bütün müzelerini, sergi alanlarını, tarih yerlerini, giriş çıkışlarını durdurmuş diye. Dedik bu bize bir işaret, inmemiz gerekiyor herhalde. Ve Kayseri'de indik. Sonra uçak biletlerini değiştir, oradan oraya git derken işte her şey böylece bitmiş oldu. Aslında pişman değiliz. Bizim için güzel ama bir o kadar da değişik bir, değişik bir anımız oldu. Mutluyuz.
Biz bugün neler yaptık? Ocak iki bin on altı. iki bin on altı ne ya?
iki bin yirmi.
Ay beynim o kadar uçmuş ki. iki bin yirmi
Benim de midem ağrıyor şu an.
Ocağın on altısı. Hatta on yedi olacak bir saat sonra. O neydi? Bir şey değilmiş. Kemer ikaz şeyleri. Çok ses var. Belki beni duyamıyor olabilirsiniz. Biz şu ikili dün Diyarbakır'dan zor döndük. Köşeyi döndük. Çok yorgunum. Tepki ver.
Korona.
Öyle tepki mi olur ya? Neyse uçak düşmeden kapatayım. Ne?
Korkuyorum.
Neden?
Keki yemeden ölmekten.
Tövbe tövbe ya Allah'ım.
Güzel sandviç de güzel.
Deminden beri, <laughs> deminden beri böyle bakıyor. Şuraya.
Bir kere şöyle bakıyorum.
Aynen, aynen böyle bakıyor ve çantama yaptığına bakar mısın? Çantam gözüküyor. Demin dediğim şey olmadı. Böyle garip bir sevgilim var. Aslında çok da garip durmuyor. Anadolu şeridi. Uçan almasın. Güzel.
Beyazlar bak nerede?
Maltepe mi?